Love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba maceracılar. Ben Macera Oyun kanalından Salih Kurt.
Ben Roblox Teto kanalından Deto.
Bugün Imposter oynuyoruz. Roblox Imposter dört kişilik arkadaşlar. Yanımda Belinay var ve ablam var. Gözlüklü Dodo arkasını dönmüş. Şaban'ın filmindeki gibi.
Yavuk abla.
Bu ne biçim sıra? Geriye dön! Olmadı! Geriye dön! Ha şöyle!
Evet arkadaşlar, oyunumuzda sekiz kişi var. Şu an normalde on kişi de sekiz kişi var. İkisi imposter, sahtekar, uzaylı. Benim arkamdaki de her an bir şeyler yapabilir gibi hissediyorum yani ama neyse. Hadi bakalım hayırlısı. Bak kardeşim, sana arkamızı dönüyor. Bir dakika önüme geç ya. Bir dakika, bir dakika önüme geç, önüme. Şimdi arkadaşlar şöyle delikler var oyunumuzda. Bu deliklerden sadece sahtekarlar geçiyor. Yani ben geçebiliyorum.
Çok şüpheli hareket ediyor.
Ee, arkadaşlar bu da yeni gelen map. Bu map yeni. Oyunun birinci map'i değil. Ulan bu arada Kitty'ye de imposter partisi geldi, biliyor musunuz?
Duysan bir
Sen gördün mü Deto? He? Sen Kitty'nin imposter şeyini gördün mü? Partisini.
Sesin kesiliyor.
Kitty imposter modu çıkarttı ya, imposter parti modu. Vay anasını be. Neyse duymadılar. Ulan geliyor kontrol ediyor bir de bak. Ruhum seni lanetlesin.
Bir kere öldürdüm çünkü.
Kameralara bakacağım. <clears throat>
Ben çıktım. <laughs> Abla sen kaldın. Evet. Buldum o pisliği. Abla.
Allah'ım.
Abla kaç abla.
Benay.
Ben de öldüm la.
Demek ki.
Yalnız kaçma.
Abla kaç. Abla kaç. Abla dolan etrafta. Abla dolan. Aa.
Şimdi normal bir insan gibi çıkıyorum.
Gördüler, gördüler, gördüler.
Beni gördüler demeseydin keşke, gavur onlar da öldü.
Bak mor, birinci mor şüphelendim. Tekrar da geldi şu an.
Lan nasıl?
Şüphelendim ben mordan.
Abla kapı açık da şey siyah ve beyaz kapının önünden geçti. Gördüler hatta. Hiçbir şey yapmadılar.
Evet, ikinci de
Morla şey.
Deto'ymuş.
Deto.
Evet.
Benim
Geçişe bak. Sıçan bile böyle deliğinden gitmiyor. Mavi de gider şu an. Aa, mavi gitmedi.
Ay arkadaşlar kim öldürmüş ya? Ay.
Yalnız ben mordan bir ara şüphelendim. Geldi benim odaya. Girdi çıktı. Yani ünlem işareti varsa arkadaşım orada durursun yani. Yoksa da ne yap? Adam girdi çıktı, ben bundan şüphelendim. Sonra beni kestiler. Vote skip tuşu impostermış. Onu gönderiyoruz. Artık skipleme yok.
<laughs> Bak gibi taşı impostermış, vay canına harika.
Evet. Gördüğünüz gibi skip it impostermış. Artık geçemezsiniz oylamada. Mutlaka birini suçlayacaksınız.
Git ve al.
Bizim Dodo gibi kendinizi suçlayın.
Hani adam eğile eğile koşuyormuş. Ben de şey sandım.
Bir şey diyeceğim.
Değişik koşuyor sandım.
Konuşma yerinde git ve al var. Ne o?
Bak bu güzel görev. Cart. Direkt uçak kalkışı yapıyor. Hadi bakayım. Bu oyunda sizi gıcık eden şey ne? Birazdan oyunda gösterin bize. Hadi bakayım. Fadıma onu göstermek için senin öldürmeleri lazım.
Oyunda beni gıcık eden oyun.
Görev yap.
Sen şaka mısın ya?
Benim en gıcık olduğum
Bir durmadı ya.
Şimdi
iki bin yıl mı?
Benim en gıcık olduğum şey ne biliyor musun?
Two thousand years later.
Evet.
Deto imposter. <laughs> Hemen verin. Oyun bir başlıyormuş. Deto, Deto imposter. Hemen verin şuna. Verin verin.
Ben de gidip düğmeye basacaktım ha.
<laughs> ya ne oluyor ya? Yine ilk başta ölüyor, ölen benim.
Abi dediğimi duydun mu?
Yok.
Şey yani sen en sinir olduğun şey ne dedin ya.
He.
Ben de şey dedim. Imposter olmamak dedim.
Oo.
<laughs>
Sinirli olmadığına göre Belinay, Belinay, Belinay'ı atıyoruz.
Evet evet. Evet ben. Ne, nereye gitti lan o? Hı. Burada. Ne yapıyor? Bak bak. Rüyayı görev yapıyor.
Şimdi kimse yine şey gitmez. Sabot. Aha. Ne?
Oha yani bu kadar kısa saniyede kazanılmaz.
Salih ne zaman o kadar insan öldürdüğünüzde kazandınız?
Yok. Sabot şey yaptım. Belinay'ı öldürdüm, hemen sabotaj bastım. Ama ondan sonra zaten Belinay öyle bir saldı ki <laughs> ondan sonra ikisinin karışımıyla uzay gemisi patladı.
Ha.
<laughs>
Yo, öyle bir şey yapmadım ki.
Belinay'ın ölüsü öyle bir koktu ki ikisinin karışımıyla uzay gemisi patladı.
Bence Fatma.
Evet.
Bir kere de ben ters yola gideceğim ya. Hep o tarafa gidiyorum.
Şimdi önceki el beyazla bendim. Bakalım bu el kim?
F'ye bassana. Fatma. F'ye. Ya da bir tuş varsa ona bassana acaba ne olur?
O bilgisayarda değil ha.
Mal diye abi benim yanımda dolaşıyor. Öldürmeyeceğim ben.
Ben bunu <laughs> taklit. Ha.
Hala peşimizde dolaşıyor. Bu mu yoksa?
Oğlum ağzını.
Kim bulmuş?
Utkeler.
Yani self report şu demek. Mesela sen katilsin, birini öldürüyorsun ve onu reportluyorsun. Öldürdüğün kişiyi reportluyorsun.
He, olabilir.
Abi seni suçluyor.
Nereden ben lan?
Bomb Killer beş yüz kırk.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ulan bu, bulan ben değilim, şey ben değilim.
Bu mal niye sana oy veriyor?
O zaman odur. Hadi ona verek. Bir, iki.
Tamam verek hadi.
Ben ona verdim.
Oğlum biz buraya ekiple geldik lan, biz buraya Şahin'le indik.
Şimdi adam ne olduğunu şaşırıyor. Bana öyle.
Deto <laughs> biz buraya Şahin'le indik. Şahin Tofas'la.
Salih Siyah da sana ver.
Siz kimsiniz?
Impostor çıkarsa bu arada... Aa, neyse. Neyse.
Aa, innocent.
Olsun, boş ver.
Ama beni niye suçluyor, ben onu anlamadım.
Valla ben de anlamadım.
Why me diyorum, cevapsız.
Ama sana oyun iki kere de verdiyse yani tebrik ediyorum bu şansı.
Cevapsız özne. Ulan o, o şans bende yok ya. Rise'da Fatih Sultan Mehmet'i bekliyorum. Şu an on iki tane altın anahtarım var. İleride anahtar açılımı vereceğim. yirmi tane. Hiçbirinde F S.
Bu arada eğer ölürsen Fatma'dır. Çünkü yanında Fatma var.
Evet, anlattıklarım hepsi boş, dinlemeyin.
Katil benim arkamda.
Kaç.
Çabuk gelin bakın, katil benim arkamda, şu an görev yaptığımdan göremiyorum.
Seni takip edeceğim agıcığını. Sabotaja da gitmeyeceğim. Öldürme korkuyorum.
Ah yaptı.
Hey. Kim öldürdü lan beni?
Ney?
Beni biri öldürdü. Kırmızı şerefsizi.
Niye söylüyorsun?
Ve yavaş bre.
Tamam da öldürdü Salih.
Emin misin?
Salih senin <laughs> Bir bakın bana, yanına gidin bana, öldürecek mi?
Buna basmaya gerek yok ya. Sadece şu yukarıdan şeyler geliyor ya.
He. Ya ondan biliyorum, otomatik açılıyor da ben şey yapıyorum gene de.
O bizi tarıyor.
Bak katil arkamda, görüyor musun? Dur lan, şurada görev var.
Kırmızı kırmızı. Aha kapıdan da geçti o.
Ne yapıyor? Hiçbir beni öldürmez.
O zaman hemen gidip şey başlatıyorum. Abi onu bul.
Sen aha bu kapıda. Senin olduğun orada kapıda.
Burada.
Dur bakayım. Evet orada bekliyor kapının ağzında. <laughs> Bakayım. Gitti ha. Dur gidiyor. Aa senin orada Salih sana geliyor. Da senin burada kapı yok ki.
Neyse görevi yapayım da.
Akıllı kapı bulamadı. Sizi orada yoksa.
Hemen suçluyoruz.
Kırmızı kırmızı.
Utku.
Üçünüz şey yapsanız yeter.
Bence siyah ya da beyin da olabilir, bilmiyorum.
Utkular Utkular.
Niye ben?
Söylesene Utkular.
Destina niye ben?
Ya sen çünkü sürekli çünkü sen sürekli şey oluyorsun zaten. Info
Salih Utkular'ı söylesene sen gidin. İlk birebir kalıyor.
Ha.
Evet abi sen gideceksin şimdi.
şeyi kırmızı öyle.
O beni niye oyladı Utkuler?
Ya hadi.
Utkuler oylayacağım. Allah
Impost ha.
beni satıyor.
Diğeri de siyah ya da Benay.
Siyah ya da beyaz.
Bu kız taktı be kafayı ya.
Salih'in olmadığını biliyorum çünkü şey e, sabotajdayken yanındaydım, cidden şey yaptı. Bitirdi sabotajı.
Ee, Salih çok iyi yalan söylüyor, onunla olayım dedim. Ama olamadım.
Bakarken arkından
Gitme kal diyemedim.
Size bir gerçeği
impostor olamadım.
Ben ölürsem Fatma'dır.
Size bir gerçeği sunayım, ben imposter.
Hemen atın, atın şunu. Bas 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 bas.
He, ben Yok lan, ben değilim.
O zaman şaka yapmayacaksın bak. Oğlum bunlar niye peşimde dolaşıyor manyak gibi? Lan bas git lan.
Egemen şüpheli.
Al.
Ha, ya Allah'ım sen sabır ver.
Siyah bastı.
Ut.
Yok şimdi kırmızı diyecek kesin.
Aa şey basmış lan. Kırmızı basmış.
Bu ne biri? Aa yine. <laughs> Pembe yine şeyin başında mıydı?
Bir şey diyeceğim. Şu ana kadar kimse ölmedi ha.
Kime verek bunu?
Ha.
Şey diyor, pembe diyor.
Normalde oyun başlar başlamaz. Kırmızı, sarı, pembe.
E, bunlar yine sarıya oy verin diyorlar. Bir şey diyeyim mi?
Ben water. Ben water.
Bence beyazla siyah.
Şu şeye versenize bir pembeye.
Water.
Pembe diyor çünkü bak. İnanın bana B diyor herif, bir de bağırıyor.
Bak bak. Aa.
Al, innocent'mış.
İnandım ona.
E, onu atalım.
Şey de, ama kırmızı da değildir bence. Çünkü adam boş yere suç atıyor. Kırmızı da şey sanmıştır işte.
Neyse tamam babam hadi. O zaten pembe de eğilip geziyor.
Soru soracağım. Ha?
Şöyle geziyor pembe de ee diyor. Bakarken ardından gitme kal diyemedim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ama
Gel.
Destina ben seni gözetliyorum ha. Diğer kapıdan açıp açıp sana bakıyorum.
niye?
Ne bileyim, sen de bir şüphe duydum ben.
Al.
Ben de sana şüphe duydum. Normalde böyle şeyler yapmazsın. Neden acaba?
Şüphelendim, ne yapalım?
Ee, Utkular diyor.
Hatta şey kapıdan geçeceğim diye mi baktım da.
Ee, herkes Utkular'ı attı.
Evet.
Gitsin ya, gıcık oluyor.
İyi tamam babam, sen dedin öyle olsun. Gitsin babam hadi.
Bence kırmızı çıkmayacak.
Bakak. Ee söylemedi.
He.
Aa.
Ha.
Neymiş?
Söylemedi.
Belki hepten çıkış yaptı. Ben gidiyorum.
E, iki impostor hala duruyor diyor. O yüzden
Salih.
Hı.
Ben gidiyorum.
değil yani.
Yatıyor mu?
Yok, film izlemeye gideceğim.
Büyük ihtimalle bakalım
Ha tamam git.
Biraz da onu izleyeyim.
bakalım. Ha, adam oyundan çıkmış herhalde, o yüzden gözüküyor.
Evet. Fadıma gitti.
Çıktı zaten. Çok hepten.
Tamam. Evet üç kişi kaldık. Ee, ne yapıyorsunuz yavrum?
Bence şu an e, Salih.
Ne?
Bence Salih.
Ben.
Impostor.
Niye? Nereden biliyorsun? Ne için?
Bilmem, şüpheli hareket ediyorsun.
Nasıl şüpheli hareket ediyorum? Görevleri yaptım. Şu an görevlerdeyim. Önümde siyah. Kimdi? Biri daha dönüyordu. Bir de sarı. Etrafta yağmur dansı yapıyorlardı. Al. Recon. Ya beni niye atıyorsun beni beni? Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Dislike da atabilirsiniz. Like or dislike. Ee, kanalım
<laughs> Beğendiyseniz ama beğendiyseniz hem dislike hem de like atabilirsiniz.
aynen beğendiyseniz
Nasıl oluyor?
Ya dursan ya, yanında durmaya çalışıyorum.
dislike ya da like. Ya e, her neyse beni bozdu. Sanayiye götürün beni, tamir ettireceğim kendimi. <laughs>
İğrenç bir espri.
Defol lan.
Bence.
Evet. Beyblade oldu Destina.
Ha?
Destina Beyblade oldu. Evet arkadaşlar, e, videomuzu so- paylaşırsanız sevinirim. Sosyal medya hesaplarınızda büyümemiz açısından. Onun haricinde diyeceğim bir şey yok. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay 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 bay.